Salih Bozok Atatürk'ün vefatı karşısında aniden odaya giriyor. Ciddi bir reaksiyon gösteriyor. Hemen aşağı iniyor. İsmail Hakkı Tekçe'nin odasına inerek intihar girişiminde bulunuyor. Ancak e, bu süreçte e, takip ettiğim kadarıyla Salih Bozok'un oğlunun hatıralarına bakıldığında e, bu iki anlatının dışında olayın anlık reaksiyon çerçevesinde gerçekleşmediğini ifade edebilirim. Şöyle ki Muzaffer Bozok e, yaklaşık Atatürk'ün vefatından bir buçuk ya da iki ay önce e, Galata'da okuyor, Galatasaray'da okuyor. on yedi yaşında bir genç, haber geliyor kendisine ve babasının kendisini çağırdığını iletiyorlar. Bir araba gönderiliyor. Babasıyla karşılaşıyor. Babası oğluna önce bir sarılıyor. Ardından annesinin ve e, ablasının kendisine emanet ettiğini söylüyor. Ve bu arada Muzaffer Bozok hıçkıra hıçkıra ağladım diyor. Çünkü bir babanın intiharının ilanıydı bu bir çocuğuna. E, bu şekilde Salih, e, Muzaffer Bozok babasının bir iki ay öncesinden, bir buçuk ya da iki ay öncesinden intihar edeceğini e, bir şekilde haber veriyordu. Zaten e, yine bu görüşmeden bir ya da iki gün, iki gün sonra e, Salih Bozok tıraş olurken e, oğluna son bir kez daha sarılmak istiyor. Ancak bu sırada Muzaffer Bozok'un dikkatini Salih Bozok'un göğsündeki bir işaret çekiyor. Daha sonra anlaşılıyor ki Salih Bozok, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün doktorlarından bir tanesine Atatürk henüz daha vefat etmeden önce kalbin hangi noktasına ateş edilirse hemen ölüm gerçekleşeceğini soruyor. Doktorun gösterdiği işaret üzerine, e, doktorun kalp üzerinde gösterdiği işaret üzerine o bölgeyi işaretliyordu. Yani şunu ifade edebilirim ki Salih Bozok'un Atatürk'ün e, vefatı karşısında o odaya girişi, yani biraz gözümüzde muhakkak canlandırabiliyoruz. E, anlık bir reaksiyon gibi de duruyor aslında ama bu anlatıdan sanki daha önce planladığını, yani Atatürk'ün vefatına hazırlandığını, hazırlıklı olduğunu ve Atatürk'ün vefatı karşısında yapacağı şeyin bir plan çerçevesinde olduğunu ifade edebiliriz. Tabii ki hepinizin malumu Salih Bozok'un bu intihar girişimi bir iki santim göğsünü mermi sıyırmasından dolayı gerçekleşmiyor. Tedavi altına alınıyor ve hayata devam ediyor. üç yıl kadar sonra bin dokuz yüz kırk bir tarihinde vefat ediyor Salih Bozok. Aslında e, yine e, Atatürk Ekim ayında e, bir koma halinden çıktıktan sonra yanında Afet İnan var. E, kendisine şöyle bir ifadede bulunuyor. Afet diyor, bir rüya gördüm. E, Salih'le ben kuyuya düşüyorduk. Ancak o kurtuluyordu diyor. Buradaki Salih tabii ki de Salih Bozok olduğunu ifade edebilirim. İşte Salih Bozok Atatürk'ü uğruna ölmeyi göze alacak kadar çok sevmişti. Hatta o değil mi şu ifadeyi kullanan? E, kalbim iki değirmen taşı arasına düşmüş bir buğday tanesi olsa ancak bu kadar e, ezilebilirdi.